Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayşe'nin Örgü Dünyası, Ayşe'nin Dünyası daha doğrusu. Evet, patiğimizi yapmıştık. Önce ne yapmıştık? Tabanımızı yaptık arkadaşlar. Şöyle minnacık bir patik Converse spor ayakkabısı yani. Şöyle hatırlıyorsunuz, yaptık. Evet, şimdi kenarını yapacağız. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben dünle bugün bayağı bir iyiyim arkadaşlar. Şimdi çok net değil ama şimdi şuradan itibaren 1, 2, 3, şu üçüncü yerden çıkartıyorum. Nasıl yapıyorduk bağlamayı? Şöyle çeviriyorum. Hiç bilmeyenler için ipiniz çıkmasın. Şuraya bir tane zincir çekiyorum. Bunu bu ipin üzerinde bir kere doluyorum. 1, 2, yani 3 tane zincir çekmiş olduk burada. Şimdi buradan her delik şeyden, gözenekten şuradan gördüğünüz gibi ilmek çıkartıyoruz. 1, zinciri saymıyorum ben. Evet, sayalım. 1, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane şuradan itibaren çıkartıyoruz gördüğünüz gibi. Bu ipimi de burada yürütüyorum. Arkadaşlar şimdi pardon. Evet. Başa kadar gelelim. Ama şu ortada, tam ortaladığım yerde arka ortadan bir tane bir eksiltme yapacağım. Şu ilmeğimi tekrar şunu şöyle bir dolayayım. Burada da bir kilitleyeyim bunu. Gözlüğümü de annemde unutmuşum. Şu anda çok zorluk çekiyorum.
Elimde gölge yapmıyordur inşallah. Evet. Şu ortaya kadar gelelim. Normal ikili trabzan yapıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ortada tam şu ürettiğimizin şu ortasında bir tane eksiltme yapacağız. Buraya kadar gelelim arkadaşlar. Siz eksiltin, şuradan bir tane eksiltme yapın. Buraya kadar gelin. Evet, ben geldim şuraya kadar. Şimdi buradan itibaren buraya kadar 5 tane ilmek çıkartalım. Tekrar ikili trabzan yapacağız. Şuradan 1 2 3 4 ve 5. Şöyle bakın, tam bunun karşısına geliyor zaten. Sayarak yaparsanız. Şimdi dönüşte 1 ve 2 zincir çekiyorum. Biraz bu zinciri sıkı yapalım. Bir de çok küçük gelebilir. İpimi doluyorum. Bu dibine değil, bunun yanına değil, hemen şu üçüncüye. Bakın tekrar gösteriyorum. Bu zincir çektiğimizin dibi değil. İkincisine değil, üçüncü deliğe batıyorum ve tekrar trabzan, ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ufak bir delik yapalım. Çok büyük delikler olmasın. Şimdi arkadaşlar tekrar buradan buraya kadar gelelim. Tekrar devam edelim. Geldim başa kadar. Burasını beraber yapalım. Bir tane daha öreyim. Şurası 1, 2 ve 3. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi iki tane, pardon iki tane değil, ilmeğimizi alıyoruz. Şu ilk zincire, şuraya bakın. Şunu yapmayacaktık. Pardon. Bir iki tane kalacak arkadaşlar. İlmeğimizi alıyorum. Şu ilk zincirimizin içine giriyorum. Şöyle bir delik yapıyoruz. Bakın. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Şuraya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve trabzanla devam ediyorum.
Şöyle. Pardon. Bu da değil arkadaşlar. Benim kafam baya bir karıştı şu anda. Evet. Bunu böyle yaptık. 1, 2 ilmek çekiyorum. Sıkı, tekrar sıkı yapıyorum. Kafam başka yere gitti. 1, 2 değil, üçüncüye batıyorum. Şöyle. Arka arkaya iki tane delik yapıyoruz. Bu zincirimizi sıkı yapalım. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar bu ortaya geleceğiz arkadaşlar. Burada bir tane tekrar eksiltme yapacağız. Şu topun arkası çocuğun ayağına güzel otursun diye. Tekrar bu başa kadar gelelim. Oraya tekrar yapalım beraber. Evet, ben geldim buraya kadar. Biraz önce de söylediğim gibi şurada bir eksiltme daha yaptım. Şöyle şöyle takip edip şuradan katlayarak da yapabilirsiniz. Şöyle katlayıp şurada bir tane eksiltme yapabilirsiniz. Şimdi tekrar bağcık yapımına geçelim. Biraz önce burada ne yapmıştık? Şurada bakın ufacık minnacık bir delik yaptık. Şimdi 1 2 kaldı burada. Ne yapıyoruz? Tığımızı ipimize doluyoruz. Hemen şuradan şöyle ilmek çıkartıyoruz. Biraz sonra buralara sık iğne yapacağımız için bu delikler büyüyecek. Çok böyle abes bir şekilde şey yapmayın. 1 2 çekiyoruz, sıkıştırıyoruz. 1 2 ve üçüncüye batıyoruz. Bunu artık burada bırakalım. Şimdi şurada bir ayrıntıyı yapacağım. Şurada benim ipim vardı. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle topumuzu katlayalım. Şurayı şöyle. Şurası ortası. Çok da şey önemli değil. Şurası ortası. Şu buldum ortayı saymayarak, yani saymıyorum onu. Buradan 1, 2, 3, 4, 5.ye ilmeğimi takıyorum. Şimdi yani tığımı takıyorum. Başka bir tane ufak bir ip alıyorum. Hep yaptığım gibi bir ipi dolayıp tekrar kendi etrafını toplayıp buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. Şu birinci sık iğnem, bu ilkine sık iğnemi batıyorum. İkinci sık iğnem 2, İpi tekrar dolayayım, sabit kalsın. 3, 4, 5. Şu ortada saymayalım dediğim yer var ya. Onunla birlikte 6. Tekrar 5 tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 sayıyorum. Şimdi buraya şöyle kaydırmayla kilitliyorum arkadaşlar. Şöyle zincir çekmeden bunu saymayalım. Bu ilkini saymıyoruz. Şimdi ne oldu? 5 buradan 5 buradan ördüm. Ortada da bir tane vardı. 11 tane. 11 tane başa kadar gelelim. Asla artırmayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bakın artmadı. Oh, pardon. 10, 11. Biraz önceki yaptığım işlemi burada da yapıyorum. Kaydırıyorum. Şöyle yapıyorum. Hiç zincir çekmeden şöyle dönüyorum. Bu hemen buradaki yanı başındakine değil, hemen onun yanındakine. Tekrar 11 tane ilmek sayıyorum. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yapıyorum. Tekrar buraya kaydırıyorum. Çok fazla sıkı yapmıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle bir hafif iki sıra çıkıntı yapıyorum. Şimdi buradan biraz önce şunu yapmıştım. İki tane zincir çekiyorum. Buradan dönüyorum. Deliğimizi yapıyoruz. 1, hemen dibi değil, 2 değil, üçüncüye batıyorum. Şöyle bir yuva açıyorum. Bakın 1, 2, üçüncü oldu bu. Buradan artık hiçbir işlem yapmadan bunlar dahil örüp başa kadar gelelim arkadaşlar. Kısa tutmak için buraları kendiniz yapın. Ben de yapıp geliyorum. Evet.
Yaptık, geldik. Gördüğünüz gibi şöyle bir çıkıntı verdik. Ne yapmıştık? Şuradan itibaren iki kere kesme yaptık. Şurada da 11 tane ilmeğimize sık iğne yaptık. Şöyle bir yükselti yaptık. Şimdi ben başa geldim. Şimdi buradan yine bir bağcık deliği açacağım. Şurada bir deliğimiz var zaten, görüyorsunuz. Şurası. Şimdi ben bir tane daha trabzan yapıyorum. Şuraya. Tekrar ilmeğimi doluyorum arkadaşlar. Hemen şu başına ikili trabzan yapıyorum. Ufak bir şey. Sık sık deliklerimiz oldu. Şöyle. Şimdi bir sıra daha yapacağım bundan. Bu işlemi bir sıra daha yaptıktan sonra bitiriyorum. Çünkü ufak bebek patiği olduğu için. Şimdi buraya kadar geldim. 1, 2, 3 tane oldu. 1, 2, 3 tane oldu. 4 tane delik olacak ve bitiyoruz arkadaşlar. Buraya kadar yapalım, bitirelim artık. Sonra sık iğnesini döneceğiz. Orasını da göstereceğim. Kısa bir şey yapacağım. Sonra bağcıklarını yapıp patiğimizi sonlandıracağız. Pardon. Şurayı da tekrar göstermek istiyorum. Ondan sonra biraz önceki söylediğim <laughs> şeyleri tekrarlıyorum. Şimdi ne yapıyorduk? 1, 2 tane zincir çekiyorduk. Şöyle hafif sıkıştırıyoruz. 1, ikincisi değil ve üçüncü ilmeğimize batıyoruz. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane deliğimiz oldu arkadaşlar. Bu farklı bir bağcık. Her yerinde delik var. Bir de farklı bir Converse spor şeyleri de var. Onların da farklı delikleri oluyor. Ben bunu böyle yapıyorum. Başka bir çalışmamızda da onu gösteririm size. Şimdi bunu böyle yapalım. Başa kadar gelelim. Aynı işlemi uygulayalım. Ondan sonra bitireceğim. Ondan sonra komple her tarafına sık iğne gideceğiz arkadaşlar. Şurada kaydırma tekniğiyle de işlemlerimiz var. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar. Ben bitirdim. Şimdi 4 tane deliğimiz var dedim. Şurada 1, 2, 3, 4. Şu ilk yaptığımız trabzan var ya, şurada başladığımız, burası da bir delik. Burada 5 tane olmuş oluyor. Burada da 5 tane olmuş oluyor. Karşılıklı 1, 2, 3, 4, 5 tane deliğimiz oldu. Küçük bir Converse bu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şu işareti yapıyoruz. Onu da şöyle yapıyoruz. Şuradan ilmeğimizi alalım. Şöyle bir tane ilmek çıkartalım. Şöyle bekletiyoruz elimizde. Nereden yapalım? Şunun hizasından yapacağız. Şöyle şurası. Şuradan itibaren şöyle. Bakın şöyle.
Kaçıncı sıradan? Hemen birinci sıradan yapalım. Şuradan itibaren şöyle şöyle arkadan çıkartıyoruz tığımızı. Bunu biliyorsunuz, kaydırma tekniği deniyor buna. Şöyle. Evet. Aslında bunu baştan yapsaydık daha güzel olurdu. Şimdi zincir çekiyoruz. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar siz bunu kesinlikle eminim biliyorsunuzdur. Ben videomu fazla uzatmak istemiyorum. Öbür tarafında aynı hizasında gelinceye kadar bu kaydırma tekniğiyle yapıyorum. Şöyle görüldüğü üzere şöyle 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 dönelim. Şunun ta karşısına gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Gördüğünüz gibi kaydırma tekniğiyle, zaten artık bunları biliyorsunuzdur. Onlarcası videoları var bunların. Şöyle buraya kadar yaptım. Ben bir de şuraya da yaptım. Şu ilk kestiğimiz ilmekler var ya, onun dibine şurası gördüğünüz gibi oraya da yaptım. Bunu siyah yapabilirsiniz. Burayı da siyah yapabilirsiniz. Farklı seçeneklere göre. İleriki zamanlarda burada şu tarafta artırmalarla yapılan, yani böyle toplama değil de sık iğne ile yapılan farklı bir çalışma da yapacağım size. Şimdi ben ipimi kopardım. Gördüğünüz gibi ipim elimde. Şimdi şunun dibinden şuradan ilk şeyden ipimi alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Her yerde tabii ip oluyor. <laughs> Salkım salkım ipler. Şöyle şu ipimizi şöyle bir tane dolayalım. Sonra bunları içinden keselim arkadaşlar. Şimdi bu her deliğin içine şöyle iki zincir yapmıştık ya. Şöyle bunların içine sık iğne yapıyoruz. İki tane sık iğne yapıyoruz. Ondan sonra öbürküne geçmeden şurada bir sık düz var. Oraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar buraya iki sık iğne yapıyoruz. Bakın şöyle. Ondan sonra hemen onun yanına bir tane, buraya geçmeden önce bir tane şey var. İlmek var. Oraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir, bu zincirimizin içine pardon, iki tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle bakın. Hemen şurada var ya, bakın şu geçiş. Orada bir tane normal düz sık iğne yapıyoruz. Tekrar bu deliğin içine iki sık iğne yapıyoruz.
Şöyle bakın. Tekrar şuraya tek sık iğne yapıyoruz. Buradaki yani kasmasın, çok güzel dursun. Buraya da böyle. Bu işlemi aynen böyle buraya kadar devam edelim arkadaşlar. Artık şey yapmayacağım. Son görüntüsünü göstereceğim size. Böyle sık iğne ile yapalım. Buraya kadar gelelim. Sonra şu dilimiz var. Bu dilimizi de sık iğne yapalım. Buraya kadar gelelim. İplerimizi güzelce temizleyelim. Ben bağcık yapacağım. Bağcığı ben şöyle yapıyorum. Zincir yapmıyorum. Ben bükerek yapıyorum. 2,5 metre, 2-2,5 metre de olabilir, 2 metre de olabilir. Artık sizin işinize bağlı. Ben aşağı yukarı 2 metre falan ipi ikiye katlayıp büküyorum ve bağcık yapıyorum. Uzun falan gelirse kesiyorum tabii fazlasını. Ona göre yapıyorum arkadaşlar. Hiç zincir yapmadım. İkiye katlayarak büküyorum. Bunların hepsini yapalım. Siz zincir de yapabilirsiniz bağcığı. Her türlüsünü yapabilirsiniz. Bunu yapalım. Ben de yapayım. Bitirelim. Bu sık iğnelerimizi yapalım. Bağcığımızı da yapalım. Bağcıklarımızı takalım ve tekrar görüşelim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar dediğim yere kadar geldim. Şöyle bitti. Çok da tatlı oldu, minik. Minnoş. Şu çıkıntı bakın çok hoş. Şurası şöyle oturuyor. Ben bağcığı <laughs> bükmedim. Üşendim. Hemen şöyle oturduğum yerden zincirlerle yaptım. İster şöyle bağlayarak görsellik açısından şöyle bağlayın. Şöyle. Şöyle amblemini yapalım. Sihirli halka biliyorsanız sihirli halka yapın. Bilmiyorsanız da alttan zincir çekerek 2-3 tane zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içine 6 tane dolduruyorum. 2 3 4. Şöyle uzun uzun trabzanlar yapalım. 4 5 6, hatta 7 tane yapalım. 7 tane. Şuradan sıkıştıralım. 1 2 3. Her ilmeğimizin içine çift batalım. Şöyle yapalım. Çift batalım. Evet.
Bakın, her ilmeğimize çift batıyoruz. Eğer darttırırsa sökün. 7 tanenin yerine 8-9 tane yapın. Tekrar çift. Her ilmeğimize çift batıyoruz. Sanki benimki biraz tartacak. Şuraya bir tane daha batayım. Evet. Şuraya da batalım. Çift batalım. Çıkmasa. Bir tane daha batalım. Şuraya da batalım. Şu ilk yaptığımızın içinden geçiyoruz. Şöyle kapatalım. İpimizi kopartalım. Artık neresini dış tarafını yapacaksanız şöyle siyah iple ince ya da kalın, birazcık eğer kalın ipiniz varsa asılarak şöyle şöyle şeyler yapabilirsiniz, atlamalar yaparak. Bu kadar arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel cuma akşamında, gecesinde herkese sağlık ve huzur diliyorum. Allah'ım bütün isteklerinizi yerine getirsin. Sağlık, huzur versin evinize. İnşallah güzel bir anlatım olmuştur. Minnacık. Sevgili kalın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.